Stuttgart merkezden Ludwigsburg'a doğru gidiyoruz. Tren rayları görülüyor. Her taraf tren rayı. Şurada da görüldüğü gibi tren şeması var. Hepsi aynı yerde toplanıyor. Bir istasyondan aynı anda 7-8 tane hat geçebiliyor. Halka hizmet işte burada. Almanya'dan selamlar. LUDWİGSBURG <laughs> Belediye meydanındayız. Böyle bir yer. Belediye mi acaba bilmiyorum da böyle tahmin ediyoruz. Google amcama sorarız sonra. Böyle. LUDWİGSBURG'dan selamlar. Evet, LUDWİGSBURG'da kralın sarayına bakıyoruz. Böyle bir yer. Evet, sonbaharda neredeyiz? Almanya'nın LUDWİGSBURG şehrindeyiz. Böyle güzel bir sonbahar görüntüsü var. Evleri böyle. Neredeyiz? Kabak Festivali'nin olduğu LUDWİGSBURG'dayız öyle mi? Karşımızda LUDWİGSBURG Sarayı. Gülüba 70 yaşındaymış kimse. Artık orada öyle birisi var. Böyle güzel bir bahçesi var sarayın. Biz de buradan böyle izliyoruz. Güzel bir mekanı var. Girişi sarayın paralı. Gruplar, yani saraya gruplar alınıyor. Bireysel alınmıyor. Bunu da öğrenmiş olduk. Saray böyle güzel bir yer. Biraz daha şey yapalım. Evet, şöyle saraya yaklaştık biraz daha.
Büyük kabaklar sarayın önünde koca koca.
Evet, sarayın önünde kocaman kabakları görüyorsunuz.
Burada da kabaklar.
Hı?
Videomuzu çekiyoruz. Neredeyiz? Ludwigsburg'da sarayın önündeki parktayız. Böyle güzel bir park. Sarayın bahçesinin bitişinde bir de böyle bir park var. Saraya gelenler için söyleyelim. Tek başınıza giremiyorsunuz. Rehberle giriş var. Saat 4'te kapanıyor. Kişi başı giriş 9 euro. 9 euroyu verseniz de rehberiniz yoksa içeriye almıyorlar.
Herhalde orası orman. Nereye gitti?
Evet, sincap. Bir video çekiyorum. Neredeyiz? Ludwigsburg'daki bir parktayız. Park demek için biraz tabi az olur. Güzel. Sarayların arasındaki park desek daha iyi olur. Çok güzel bir hoş bir yer. Masallar şatosu gibi. Adının ne olduğunu bilmiyorum. Artık Google'dan bakarız. Sarayın merdivenlerinden çıkıyoruz. Evet.
Galatasaray mı? Ne?
Sarayın balkonunda kim var? Juliet mi? Evet, Juliet'e Romeo'ya doğru gidiyor. <laughs>
Arkada saray var.
Var. Tam da arkamızda bir saray daha var. Bu da sarayın av köşkü müdür nedir? Bu işin tadı kaçtı. Yağmur başladı. Tamam yürü gidelim. Boş çekme sen beni.
Ben sonra seni şuradan çekeyim.
Sen beni şuradan çek. Bir keçi başka bir keçiyi gördü gidiyor.
Ne haber keçi? Hı hı. Şunlar da yağmur içerisinde geziyoruz. Yağmurda yolunu şaşıran turistler gibi dolaşıyoruz. Arkamızda da başka bir saray var. O da burada. Pilimiz de azalmış. Evet, yağmur devam ediyor.